Canlı yayında duyurdu, emekli maaşı ve asgari ücrette masadaki rakamlar belli oldu. Bakan Işıkhan, asgari ücrette bir zam olmayacağını açıklasa da, ilerleyen süreçte bu durumun değişebileceği tahmin ediliyor. Ancak, emeklilere ve asgari ücretlilere ne kadar zam yapılacağı konusu hala belirsizliğini koruyor. Ekonomi yönetiminden beklenen müjdeli haber, çalışanlar ve emekliler arasında merakla bekleniyor. Ancak, bu zam oranlarının ne olacağına dair kesin bir bilgi henüz masada değil. Katıldığı programda asgari ücret ve emekli zammı ile ilgili açıklamalarda bulunan Deniz Zeyrek, emekliler için %25 zam önerisinin gündemde olduğunu ifade etti. Zeyrek, bu oranın %30'a kadar çıkabileceğini de dile getirdi. Ayrıca, asgari ücret konusunda da güncel durumu detaylı bir şekilde ele aldı. Zeyrek, konuşmasında şu ifadeleri kullandı. Emekli maaşlarında %30'luk bir artış olacağını tahmin ediyorum, ancak benim beklentim %25 zam yönünde. Kök aylığı daha düşük olanlar için 10.000 TL'nin biraz üstüne çıkabilir. Zamlar genellikle kök maaş üzerinden hesaplanır. Düşük kök aylığına sahip olan emeklilerin çok yüksek beklentilere girmemeleri gerekiyor. Örneğin, 8.000 Türk Lirası kök aylığı olan biri için alınacak miktar yaklaşık 10.400 Türk Lirası olabilir. Ayrıca, en düşük emekli aylığının belirlenmesi önemlidir. En düşük emekli maaşının 13.000 Türk Lirası civarında olması gerekir, aksi halde, düşük kök aylıkları nedeniyle zam alan emekliler yine 10.000 TL'yi aşamazlar. Asgari ücret konusunda hükümet oldukça kararlı görünüyor, artışa pek sıcak bakmıyor, ancak işverenler, çalışanların durumunu göz önünde bulundurarak ara zam yapabilirler. Herkesin farkında olduğu gibi, asgari ücret 17.000 TL'den 13.000 Türk Lirası seviyesine geriledi. Hayat pahalılığı ve enflasyon, paranın değer kaybetmesine ciddi bir şekilde etki etti. Eğer ara zam yapılmazsa, birçok çalışan işlerini bırakıp evde devlet yardımı beklemek zorunda kalabilir. Üstelik, üniversite mezunu gençler zaten mevcut ücretleri yeterli bulmuyorlar. Yol ve yemek masrafları düşüldüğünde elde kalan maaş 5-6 bin Türk Lirası civarında. Ülkede yüksek enflasyonun neden olduğu kaos ve karmaşa sona ermediği sürece bu sorunlarla karşı karşıya kalmaya devam edeceğiz. Asgari ücret dahi 25 bin Türk Lirası olsa, 1 Ocak 2025'e kadar paranın değeri yine azalacak. İşletmeler çalışanlarına zam yaptıklarında ürünlerine de zam yapacaklar, bu da aynı konuların tekrar konuşulmasına neden olacak.